Güzel bir oyun. Ve böyle bir hesabımız vardı arkadaşlar en son. Böyle şuradan şunu alalım arkadaşlar. Buradan daily mesajını alıyoruz arkadaşlar. Buradan bunları açıyoruz. Görevlerimiz var arkadaşlar. Görevlerimi yapacağız. Elmas kapmaca veya çift hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşlar ben çift hesaplaşma oynayacağım. El Primo ile oynayacağım arkadaşlar. El Primo ile oynayacağım arkadaşlar. İlk maçımıza başlıyoruz. Ve kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başladık. Şimdi şunları açtık arkadaşlar. Bunu aldım. Şurada bir Poco gördüm arkadaşlar. Evet. Ya ulti başa gitti. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. 5 yükümüz var. Şöyle alalım şunları. Hemen aldık bunları, 7 tane oldu. Güzel. Çok güzel oldu hem de. 3 takım kaldı. Çok güzel. 2 takım kaldı. Tamam. Şimdi Jessie var burada. Burada Jessie'yi almaya çalışacağım. Jessie'yi aldım. Tamam, kazandık arkadaşlar. 9 kupa geldi bize. 5 kadem oldu. Ender yazdı arkadaşlar. 50 TL. Buradan 350 bundan aldık ve Jessie geliyor arkadaşlar. Jessie geldi. Şimdi yeni bir Ender karakter açılıyor arkadaşlar. Poco ve Poco da geliyor hızlıca arkadaşlar. Hemen Poco da geldi. Direkt bana iki tane karakterim oldu. Süper Ender karakter. Jessie 130 ona gidiyor. Buradan kutu çevireceğiz. Ender yazdı. Buradan dükkan diyeceğiz. Ödüllerimizden şunu aldık. Hemen. Savaşçılarımıza bakıyoruz. Yeni iki tane karakterimiz Jessie ile Poco arkadaşlar. Hemen bunları yükseltelim.
Bunu 5 yaptık, çok güzel. Kaç bu? 6, 5, 5, 4, 5, 5. Şunu yükselt. 6, 5. 7 oldu arkadaşlar. Aksesuarlar açıldı. Burada paramız kalmadı ki. Paramız kalmadı. Paramız kalmadığı için kullanmayacağız. Çift hesaplaşma Jessie ile oynayacağız arkadaşlar. Yeni karakterimiz kupa kasarız bayağı. Hemen Jessie ile başladık oyun arkadaşlar. Şurada bir Shelly. Bir tane yük aldı. Burada bir Nita var. Çok güzel bir karakter arkadaşlar Jessie. Benim takım arkadaşı ölmüş. Ben de öleceğim neredeyse. Tamam, burada Shelly var. Shelly'nin de ultisi var. Shelly'nin ultisi var. 5. olduk arkadaşlar. Tabi 0 kupa olduğu için 0 eksi yememiz gerekiyor.
Where will I put my friend?
Hemen bir daha. Ve oyuna başladık arkadaşlar. Tamam, ben de buradakini alayım o zaman. Hemen şuradan sıkalım. Şuradan şöyle mesela. 2 tane yük aldık, tamam. Hala 5 takım var derken 4'ü düştü hızlıcana. Hemen şu yükleri alalım. 2 yük aldık. Burada 2 yük daha var, çok güzel. 11 yüküm oldu. Hemen Poco'yu da aldım ve hesaplaşma. Ölmüyorsun değil mi Bo? Bo'yu göremiyorum şu an. Bo ölmüyordur inşallah. Tamam, ölmüyor. Ayakta. Burada Emz var. Öbürü nerede? Bu çubuğun içine giriyorsa girmedi lan. Hemen bunu aldık. Darryl'i de arkada bekliyorum. Darryl'i de aldık, tamam. Hemen 9 kupayı aldık.
Where will I put my friend?
Buradan 9 kupa. 193 oluyor kupamız. Buradan. Şöyle bakıyoruz. Tamam, bir daha oynuyoruz arkadaşlar. Hemen böyle kupa kasalım arkadaşlar.
Where will I put my friend?
Hemen aldık buradaki yükü. Bir tane şurada büyük var. Hala 4 takım var. Güzel. Şuradaki yükleri headshotlamasını alalım. Güzel. Ne ara hesaplaşmaya geçtik. Aldık hemen arkadaşlar. Ve görev tamamladık. Buradan bu oluyor, evet. 100 tane 36 elmas diyor. Benim 0 elmasım var. Buradan şuradan savaşçılara bakalım. Ay. Buradan karakterlere bakalım. Böyle gitgide açacağımız karakterler var arkadaşlar. Hemen buradan oyna diyoruz. Hemen buradan. Hemen aldık bunu. Hemen bunu da aldık. Burada Jessie ile Nita var. İkisini de aynı anda vurabiliyorum çok güzel bir şekilde. Buradan bunu attım. Şimdi 3 takım kalmış arkadaşlar. Çok güzel. 3, 2 ve 1. Hadi gir içeri. Hemen buradaki 4 yük alalım. El Primo var. Ve El Primo'yu aldım. Şuraya Poco'nun tarafına tam da. Tamam. Şimdi Poco'yla yapıyoruz. Aldı şöyle. Ve savaşı kazanıyoruz. Bu görev de tamamlandı. Ender yazdı. 50 altın. 184 oldu. Buradan kutu çeviriyoruz. Destansı yazdı. Destansı yazdı. İyi bir şey çıkabilir. Poco'ya bir tane mesaj açıldı. Buradan hemen bir daha oyna diyoruz.